Merhaba arkadaşlar, ben Enes, yani Velorn. Sezon on Yorick birincisiyim. Sezon başında ve sezon sonunda iki farklı hesapla birinci oldum. Bildiklerimi sizinle paylaşmak için buradayım. Şu anda birinci değilim. Muhtemelen ikinciyimdir. Fakat e, uzun bir süre birincilikte kaldım. O hesabı tekrardan birinciliğe çıkaracağım. Şimdi Yone matchup'ı kolay. Böyle Yasuo Yone tarzı hero'lar Yorick hiç sıkıntı yapmıyor. Fakat Fiora tarzı hero'lar bir tık darlıyor. Adam bize itiyor, güzel. Şimdi iki levelde bir takas arayabiliriz. Farm kaçırıyoruz, yapacak bir şey yok. Şimdi Hortlan pençesi giriyoruz. Ürünler ekrana gelmiştir. Hop, geri çekildi. Tamamdır. Güzel takas. Biz önde çıktık. Üstelik Hortlan pençesini bile vurmadık. Hortlan pençesi geldiğinde Q ile takas arayın. Üstelik eğer üç tane mezarınız stackliyse veya dört mezarınız stackliyse kesinlikle takas aramaya bakın. Tabi belirli matchup'lar hariç veya belirli durumlar hariç. Şimdi ah farmı alamadık. Bakın Q'un boşa gitmesine bir tane vurmak istiyorum. Vuramadım. Sıkıntı yok. Şimdi büyük farmı isteyecektir bu. Tamam, W'nu da harcadın. Tamam, boş aradı şu an şey. Hop. Bir daha Q'm gelecek. Ok, tutuştur atsam ölürdü. Oo, tutuştur o, girdiğimi unuttum. T P'm varmış gibi hissettim. Neyse, problem yok. Base'e gidip gelecek. Gelmezse gidip gelmezse eğer ölecek zaten. Ama evet. Şöyle küçükleri çıkardım. Eğer görürse üzerine atlayacak. Aynen. Üzerindeki işaret küçüklerin üzerine atlatmasına yarıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi W açmamanın nedeni, açmamamın nedeni az önce adamın hortumu vardı ve şöyle all-in'i bir atarak adamı keselim. Şimdi adamın neyi var? Teleportu var. Tamamdır. Burayı itip base'e gidelim. Hop alalım. Gidelim base'e. Şimdi lane'e geldik. Bir tanecik farm kaçırdık. Hatta bir tane bile farm kaçırmadık. Onu da aldık. Muhtemelen bir tane farm minyonu ölmüştür. O anlamda söylemiştim. Şimdi böyle bizi darlamayı denerse bu adam ölür. Muhtemelen Yorick'in gücünü bilmiyor. Zaten chatte şunu biraz sonra göstereceğim. Şimdi sen Q'nu ileri doğru atacaksın. O yüzden şöyle yapıyorum. Hop. Tamam, vurmaya devam. Musibet bastık abi. Musibetle yaka yaka vuruyoruz. Yaka yaka vuruyoruz. Şöyle. Senin flash'ın yok. Hop, öldü. Abi bu damage nedir? Hani Takasa bakar mısınız abi? Ben full canım. Adam öldü. Hani levelde tabii ki öndeydik. Ondan da kaynaklıydı bir tık da. Yani ben beş leveldim, o dört levelde. Fakat bu cidden doğal bir şey değil. Yorick çok güçlü, oynamanızı bu yüzden takip, e, takip ne? Tavsiye ediyorum. Ne illet hero'sun. Evet, birazcık öyleyim. Ne yalan söyleyeyim, valla karakter illet olduğu için başladım ben de. Çok güzel çar. Şimdi şunu söylemek gerekirse, kule altında ultim varken ultiye döner kule. Ama eğer büyük farm varsa büyük farma dönüyor. Onu da söylemiş olayım. Çok işinize yarayacak bir tüyo bu. Kesinlikle Yorick oynarken hangi lane'de olduğunuza bakın. Şimdi senin flash'ın yok, hop şöyle yapalım. Bir tane vurup çıkalım. Abi hortlan pençesiyle şu Q'nun birleştiğindeki damage'e bir bakar mısınız? Hani bu hero cidden bozuk, oynayın. Daha kaç kere diyeceğim bilmiyorum ama karakteri oynayın abi. T R serverında alınmıyor, banlanmıyor. Mükemmel çar. Şu Yampiri tüyosunu göstermek istiyorum. Bakın. Hop. Gördüğünüz gibi kalkanı gitti. Normalde herhangi bir C C falan uygulamıyor bu W. Fakat kenara denk geldiğinde sıfır buçuk saniyeliğine falan bir kaldırması var. O da kalkanını alıyor. Yampiri keserken bu şekilde kolayca kesebilirsiniz. Şimdi minyon avantajı falan dinlemez bu karakter. Kendi minyonları var karakterin. Tabii ki birazcık dikkat etmeniz gerekiyor bu şey konusuna. Hop. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi biz item aldıktan sonra Yone'un bizi kesme ihtimali yok. Tabii ki en late'de bizi kesiyor. Çünkü Yone bir zahmet kessin yani. Hop. Öldün. Hani <laughs> daha damage'in ne kadar övmem gerekiyor acaba bilmiyorum ama vuruyor karakter. Q'su A D'nin yüzde yüz doksanından alıyor abi. Şimdi geçen sezon ne kastığımızdan başlayalım ve vadi vadiyi alalım bu ara. Ama görür müsün? Evet gördü, tamam. Şimdi vadiyi alalım abi. Top lane'i yarayacağız dediğimiz gibi. Geçen sezon ilk item üçlü kasıyorduk yüzde doksan oranında. Bir Nasus'ta falan mahvolmuş kasıyorduk. Tamam, bu konu önemsiz şu an. Sadece ne kastığımızı söyledim. Hop, Kayn var. Tamam, Kayn'ı uzaklaştırdım. Oo, bir canını gördük orada. Hop. Bakalım alabilecek miyiz? Hop. Hop. Tamam. Hop.
Hop. Katarina'yı keselim. Hop. Bunu da keselim. Çok iyi be. üçte üçümüzü attık. Dakika on daha. Üstelik vadi var. Vadiyi biz alsak güzel olurdu aslında ama Amumu geliyor top lane'e. Direkt açabilir buraya. Açar mısın? Tamam. Şimdi. Ee, şunu göstermek istiyorum. Niye Yorick çok güzel, çok güçlü. Yorick almasın falan, çöp hero. <laughs> Bakalım çöp hero muymuş? Göstereceğiz. Bu karakterin gücünü kimse bilmiyor T R serverında. Şimdi zaten buraya tek atacak. Ben buraya sadece bir tane Q atacağım. Tahribimi patlatmak istemiyorum. Tahribi diğerine patlatacağım. iki bin beş yüz param var. O yüzden... Oo, iki ve bir mi istiyorsunuz? Olur. İdeal. Aa, tutuştur bırakamadım. Hop. Oo, ultim kesti veya küçüklerim kesti. Küçüklerin oraya gittiğini görmemiştim. Şimdi bu adamın yanında o kadar öndeyiz ki. Hani kuleye falan vurabiliyoruz adamın yanında. Bir item alıp geldikten sonra bir ve beşi koyar gibiyiz. Hani az önce istemeden kill aldım, kill aldım gördüğünüz gibi. Sezon on bir Yorick'te ne kasılıyor? Ona geri dönelim. Sürekli geriye aksattık bunu, bir olaylar çıktı. Abi sezon on birde ne kasılıyor? İlah sindiren alıyoruz genellikle. Karşınıza top lane'e genelde canı çok yüksek olan karakterler gelir. Bu yüksek karakterlere karşı da ilah sindiren alıyoruz. Pasifini çoğu kişi biliyordur artık diye düşünüyorum. Bilmeyen varsa durdurup okuyabilir. Sonra hani belki üçlü alabilirsiniz böyle Yon gibi matchup'lara karşı. Şimdi aksatmak istemiyorum. Normalde konuşmazdım öldüğümde fakat şu eşyaları bir alalım, ondan sonra giderken konuşayım, yoksa hiç konuşamayacağım. Ejder var, ejdere dönelim. İkinci olarak Sterak alıyorsunuz. Yani ben bunu garanti ediyorum çünkü Sterak çok güçlü bir eşya. Yorick için tam oturuyor. Duruma göre belki mahvolmuş alabilirsiniz. Hani değişebilir. Ama ben yüzde doksan olarak Sterak'ı tercih ediyorum. Üçüncü eşya olarak da Karabalta, eğer karşıda zırh varsa. Yoksa ruh gömleği alabilirsiniz. A P varsa. Eğer o da yoksa abi can çalmaya gidelim ben diyorsanız Hydra alabilirsiniz. Bunu çalacak gibi Kayn ya. Tamam. Güzel. Güzel. Kayn'i tekledik. Tamamdır. Gerisi artık size kalmış. Can çalma varsa Zaun'un zincir kılıcı, e, sonra koruyucu melek duruma göre eğer sizi fokusluyorlarsa falan gibisinden olaylarda bunu artık size bırakıyorum. Benim yapabileceğim bir şey yok. Şimdi gördüğünüz gibi top lane'in iki kulesini de aldım artık. Hani farklı lane'lere gidip farklı lane'lerden kule alıyorum. üç kill gördüm orada.
Bunlar beni kesemez. yüzde doksan. Ammu'yu acı çektiriyorlar. Hop. Abi hortlan pençesi yok. Bu ne hasar? Hop.
Bu mezar daha nedir ki?
Hop. Zaten öldü. Tam Kayn'a yetişemeyiz zaten.
Kalıntılarımız sabrı.
Aa, büyük farm gitti. Tam sıkıntı yok. O da Kayn'a eğer bir E atsaydım ölmüştü. Şimdi Yorick abi ne temel olarak kasmanız gerekiyor? A D ve can kasmanız gerekiyor. Çünkü karakter A D ve candan gelişiyor. Et tank olarak oynuyoruz karakteri.
Adaları unutmaz.
Şimdi Kayn'ı orada gördük.
Biz ne olmaya gel.
Hop. Bir tanecik Q vuracağım. Bakın şimdi damage'e. Hop.
Vücut bul.
Bu ne abi? Adam geride de. Bu hasar hani boş bir hasar değil. Bu cidden ciddiye alınması gereken bir hasar. Morgana, o Morgana bir tık garip oynuyor. Tamam. Aa, minyona vurdum. <laughs> Neyse avans olsun bu da. Hop. Aa, Orianna artık durdu beni izliyor ya.
Hepimiz
<laughs> Adam oturdu taşımamı izliyor. Ne illet hero'sun. Vallahi dediğim gibi karakter illet olduğu için hoşuma gidiyor. Ve bu yüzden başladım karaktere. Şimdi on iki sıfırız. Aa tamam, bana saldılar. Çok iyi. E abi. Hop. Bakın küçüklerim damage'ini gördünüz mü? Abi tek atıyoruz. Bu ne? Bir base'e gidelim.
görünür.
Jhin'i yakaladık abi. Hop. Hızlandı ama. Hop. Abi bu Q damage. O ne? Bu ne?
Kalıntıların boşa
<laughs> Abi on dört sıfırız. on dört sıfır. Gidelim bir Yon'u keselim şimdi. Abi kill'den kill'e atlıyoruz ya. Bu bildiğin
Yolumuz yalnız mezara çık.
Assassin gibi Yorick oynuyoruz. Takıma derim bakalım bir ve beş atmama izin verecekler mi acaba? Şimdi karşıda çok büyü deme damage'i var mı? M R almamız gerekiyor mu? Eğer varsa ruh gömleği çekeriz bu arada hortlan pe- E
Tek çarem laneti lanetle sökmek.
nereye gidiyorsun? <laughs> Öyle bir kaçış yok yalnız Yon. Şimdi artık oyunu bitirmemiz gerekiyor. Gidelim bir de. on altı seviye olsaydık eğer ultimizin hasarı artacaktı. Bakalım ne oluyor midde. Şimdi bir ve beş taşıyabilir miyiz? Bakalım. Akıllarda büyük soru. Pentamız var mı? Şimdi adamların ana hasar kaynağını kesmemiz lazım öncelikle. Bunu yapamazsak ölürüz. Bu arada o damage nedir? Tamamdır. Adamın ölümsüz kalkan yayı patladı.
Neye öldü o ya? Ezreal ultisine mi öldü acaba? Şimdi adamın shield'ı var. Shield'ı olduğu için E'yi saklayacağız. Hop şu şekilde. E, öldük mü?
Neden kader yönlendireceğim.
Ölmeyiz. Ölmeyiz, ölmeyiz.
Öleceğim.
Tamamdır. Zırhımız gayet gayet güzel. Şu ejderi alalım.
Ama üzgünüm.
Tamamdır. Ejderi de aldık. Zırh değerimiz arttı. Şöyle. İtelim midi. Tekrardan fight arayabiliriz. Benim durumum çok iyi.
Öldür ve bedenini kullan.
Hop.
Bedenini
Hop. Yani adamlara dive atıyorum. Bu nedir abi? Abi ben penta atarım burada. Hop. Penta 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 penta. Penta penta. Lütfen penta.
böyle olması gerekiyor.
Hayır, pentamı istiyorum.
Ne hoş bir düştür şu an.
Tüh ya. Üzdü bu. Neyse, gayet gayet güzel oynadık. Gidelim bir de. Artık oyunu bitirmenin vakti geldi. Uzatmanın gereği yok. Ee, kötüye attık. Bu arada küçüklerimiz vurduğu damage mükemmel. Ha, adam vurmadı. Bir daha deneriz bir ve beş. üç buçuk K paramız var. Bakın küçüklerimin vurduğu damage'i görüyorsunuz. Şimdi ben seni yine kestim Jhin. Ha, kesemedim. Gale Force'un varmış. Gale Force muydu o itemin ismi? Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Hop basayım ben sana şunu. Basamadım. Tam sen öl. O da olur.
Onlara katılmak
Tamam. Tamam.
adalarımız
Bu da olur. Penta sal be.
kaldıracağım. Kazmalıyım.
Base'de de pentamızı attık abi. <laughs> Ee, güzel oldu baya. Şimdi bitirmenin vakti gerçekten geldi. Tamam, ultimizi açalım zaten. Bu sefer midden garanti bitecek. Baron almaya falan gerek yok. Zaten öndeyiz biz. on yedi levelim, karşı takımın carry'si on dört level. Ben on yedi levelim, garanti alırız zaten. Şu an full build'im. Hatta bunu burada yakaladığımız gibi zaten oyun biter. Hop. Ah, olmadı. Ah, Ezreal öldü. Tamam, keselim. Hop. Gel buraya. Gel buraya.
Alıntıların boşa gitti.
Şu hop.
Bir mezar daha nedir ki?
Amumu bir tık trolledi. Aa, ne Amumu'su? Morgana bir tık trolledi gibi. Şöyle Q.
Ferhat konusuna.
Aa, ultim, ultim ne yapıyorsun? Neyse abi, yapacak bir şey yok. Hani anlatabileceklerimi zaten anlattım. Karakter çok gelişmiş bir karakter değil mekanik olarak. Yapabilecekleriniz sınırlı karakter ile. Şunları da keselim, öyle gidelim madem.
Sizi görmek güzel.
Tamam. Ee, bayağı bir kill aldık. otuz kill'e yakın aldık. Hasarlara bakalım. Karakter dediğim gibi gelişmiş bir karakter değil. Fakat çok güçlü. Herhangi bir mekaniği yok. Sadece oyun bilgisi isteyen bir karakter. beş on maçta karakterin zaten skill'lerine alışmış olursunuz. Ne zaman ne yapmanız gerektiğini çözmüş olursunuz. Bu karakteri oynayın yani, hasarı falan mükemmel. Gördüğünüz gibi yarı tank, yarı A D kasarak elli üç K damage attık. Hani direkt düşük elo canavarı, bu karakteri oynayın. İyi günler, bol winli günler arkadaşlar.